Toplamını söyleme de dokuz paket.
Toplam kaç paket olur dediniz de ondan sonra.
Ha tamam. Oku bir soruyu. Ben oku diyene kadar sen okumuş oluyorsun gerçi ama. Ne kadar hızlısın maşallah ya vallahi. Bakalım doğruysa helal olsun diyeceğim. Bu işi kaptın demek. X kare artı beş x.
Şimdi hocam e, ilk en küçük ortak katını alıyorum. elli.
Neden ortak katını aldın? Hiç artmayacak şekilde ve birbirine karıştırılmadan paketlere bölecekmiş.
Birinci
Peki üç yüz elli ile dört yüz ellinin E B O B'u kaç?
elli.
E B O B'ları elli. Sonra kaç paket olacağını bulursun değil mi? Kaç paket olur?
Evet. dokuz, yedi, on altı.
Bundan yedi paket olur. Toplamını söyleme de dokuz paket.
Toplam kaç paket olur dediniz de ondan sonra.
Ha tamam. yedi paket ve dokuz paket. Kırmızı mercimekten toplam yedi paket, yeşil mercimekten de toplam dokuz paket olur. Çünkü neden? Her paket elli kilo olacakmış. Fiyatlar da belli mi?
Hı hı.
Bunun fiyatı iki x artı beş liraymış kırmızı mercimeğin.
Evet.
yedi ile iki x artı beşi çarparız.
on dört x artı otuz beş.
Diğerine gelelim.
dokuz ile e, üç x eksi bir çarpı.
üç x eksi. Onu söyle kardeşim.
yirmi yedi x eksi dokuz.
yirmi yedi x eksi dokuz. Sonra toplam parayı soruyor. Bu ikisini toplayacağız. yirmi yedi x eksi dokuz ile on dört x artı otuz beşi toplayacağız. Hadi bunu buraya götüreyim. Toplamak için altına yazayım.
kırk bir x artı e, yirmi altı.
Evet. Cevap da ne oldu o zaman? Bursa olmuş oldu.
Bursa.
Evet. Yeni bir soruyla devam edelim. Bakalım ne düşünüyorsun bu soruyla ilgili? Oku bir soruyu. Ben oku diyene kadar sen okumuş oluyorsun gerçi ama.
Şimdi okudum hocam.
<laughs> Şimdi Manav Ünal Bey üç x artı yedi kilogram kirazı terazinin bir kefesine koyunca şekildeki gibi oluyor. Tamam, o zaman sarıyı bulabiliriz değil mi buradan? Yani dengede bu terazi. Baktığın zaman burası üç x artı yediymiş.
Evet hocam.
Buranın da üç x artı yedi olması lazım. iki x'i var. Ne yok sarı için? üç x artı yedi olması için sarıda x lazım. Zaten beş kilogram var.
Ha.
yedi olması için ne lazım?
X artı iki.
Aynen sarıyı bulduk. X artı iki. Burada x artı iki var. Burada da x artı iki var. Bir de beş var. Buranın toplam ağırlığı ne yapar? iki tane x artı
üç x artı yedi.
dokuz. beş, iki, iki, dokuz yapar değil mi?
Pardon. Ben şey söyledim. Şekilleri söyledim.
Aha. Şekil ikide kilogram cinsinden ağırlığını veren cebirsel ifadenin katsayılar toplamı nedir?
Şekilleri.
Şimdi toplam ağırlığımız bulduk. iki x artı dokuz çıktı. iki x artı dokuzun da katsayılar toplamı x yerine bir yazarsak katsayılar toplamını bulurken pratik yolumuzdu. on bir yapar.
Hı hı.
Evet. Bu soruyla devam edelim. Bu dört soruyla ısınalım biraz. Ne olur bunun cevabı kardeşim?
Hocam altı x kare artı on x.
Bir sayıyla bir toplama işlemini çarpınca dağılma özelliğini kullanacaksın yani. Bu ne olur kardeşim? Çarparız değil mi ikisini bulmak için?
Ama evet.
Arda'nın boyu Ahmet.
üç x kare
Dur çarpalım. Şöyle yazayım ben önce bir.
Tamam.
Dağıt kardeşim.
üç x kare artı e, iki x.
Sonra
üç x artı iki.
çok güzel. Şu ikiyi de düzeltelim. Ne oldu cevabımız?
üç x kare artı beş x artı iki. Yani Bursa.
Hangisi? Evet. Yandakine geçelim.
E, iki x kare artı x.
iki x. iki x ile biri çarpınca değil mi? iki x ile x'i çarpınca iki x kare.
Evet, evet.
Diğeri
üç x artı üç.
çok güzel. Topla kardeşim. Bunları toplarsan.
iki x kare artı beş x artı üç.
O da diğerine geçelim kardeşim.
Bursa. Sabit terimi eksi iki.
Katsayılar toplamı altı, sabit terimi eksi iki. Sana bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Pratik yolumuz vardı. Sabit terimi bulmak için x yerine sıfır yazabilirsin demiştim.
Evet.
X yerine sıfır yazınca burası iki kalır, burası bir kalır. iki kere bir iki. Bunun sabit terimi eksi iki değil. X yerine sıfır yazınca burası gider, burası gider. bir ile eksi ikiyi çarp. Bunun sabit terimi eksi iki olabilir.
Evet.
Şimdi geldik buraya. X yerine sıfır yazınca bunun sabit terimi bir. X yerine sıfır yazınca bunun sabit terimi iki.
bir, evet.
Hiç katsayılar toplamına bakmadan pratik yoldan çözümümüzü yapmış olduk.
iki.
İnsanlık için küçük ama cebirsel ifadeler için büyük bir özellikti kardeşim. Okudun mu kardeşim?
Okudum hocam.
Ne kadar hızlısın maşallah ya vallahi. Ne olacak şimdi bu soruya ilk baktığında şurayı sormuş. Niye burayı sordum sence, tahmin et.
Hocam e, onlarla bir bütün sayacağız ve toplayıp katını bulacağız.
Yani bu olsaydı, şunu da sorsaydım o zaman uzun kısa, uzun kısa, uzun kısa gidiyordu. Bir tane uzun fazla olurdu. Ona ekleyecektik.
Evet.
Ama ona eklememek için ben de şöyle şurayı sorayım. Hemen uzun kısaları toplasın, uzun kısa, uzun kısa, uzun kısaları toplasın, öyle bulsun istedim öğrenci. Şimdi bir uzunla bir kısayı toplayınca iki x, x daha üç x. Bir tane de şuradaki bir var, artı bir.
A.
Sonra soruyu okuyalım. Yukarıdaki özdeş tuğlalardan altı x eksi bir tane. Yani şunlardan altı x eksi bir tane mi varmış toplam? Bir uzun bir kısadan, yoksa daha mı farklı? Nasıl yaparız?
Evet, altı x eksi bir tane.
Aşağıdaki gibi belirli kurala göre eklenmiştir. Yok bak aslında altı x eksi bir tane var gibi duruyor ama bu tuğla bir kere çıkarılacak. altı x eksi birden biri çıkaracağız değil mi? Kaç olur?
altı x eksi iki.
Eksi iki. E bitti mi? Hayır. E şimdi biz şunları ikişer ikişer toplayalım dedik. O zaman şu ikişerlilerden kaç tane olur? altı x eksi ikinin yarısı kaç yapar?
üç x eksi E, bir.
bir. İkisini de bölersin. Unutma. üç x eksi bir yapar. Yani şu ikililerden toplam üç x eksi bir tane var. üç x artı bir ile üç x eksi biri nasıl çarparız? Dağılma özelliğini kullanırız. dokuz x kare
dokuz x. üç eksi x.
kare üç eksi üç x artı üç x artı ile eksiyi çarptım. Eksi bir.
Evet.
İlerleyen bölümde bunun bir pratik yolu var. Bu çarpma işleminin formülü var. Ama şimdilik böyle dağılma özelliğiyle yaptık. dokuz x kare eksi bir olmuş oldu. Şurasını anladın değil mi? Şu bölüm önemliydi bu sorunun. Yeni nesil sorunun. Tuğlalardan bir çıkardık, sonra ikiye böldük. Bir de matematikte bir toplama işlemini ya da çıkarma işlemini ikiye bölüyorsan ikisini de bölersin.
Anladım.
Unutma. Evet, önümüzdeki dört soruyla devam edelim. Birinci soruyla ilgili ne düşünüyorsun? Üçgenin alanını mı sormuş?
Evet.
iki a artı iki ile a eksi ikiyi çarpmam lazım.
A eksi iki çarpı ikiye böldüm.
Çarpıp ikiye böleceğiz. Çarparsak ne olur? Önce bir dağılma özelliğini kullanalım. iki a kare.
iki A kare ek- eksi dört A.
Bunu dağıtırsak
iki A eksi, eksi dört.
şu ikisini topla.
altı A.
Eksi iki a. Eksi dört ya bu.
Ha, evet, evet.
Şurası eksi dört, burası da iki a kare. Biraz önce anlatmıştım. Alanımız daha ikiye bölünecek bir de. Bir toplama ya da çıkarma işlemini bir sayıya bölüyorsak, sadeleştirme yapmamız gerekiyorsa hepsini tek tek ikiye bölmemiz gerekiyor. iki a kareyi ikiye böl, a kare. Eksi iki a'yı ikiye böl, eksi a.
Bir A kare. A.
Eksi dördü ikiye böl, eksi hangi şık oluyor?
iki.
Bursa olmuş oluyor. Şimdi alttaki soruya bakalım. Ömer Efe alacağı tablet için ne kadar para ödemiş? iki x artı üç T L.
iki x artı üç.
Kalan miktarı da ayda x artı iki taksitle x artı beş ayda ödemiş.
X artı iki.
Tamam. Aa, şurayı da yani çarpmamız gerekiyor değil mi? Kaç lira ödediğini bulmak için.
Evet.
Çok fazla yerimiz yok. Şurada çarpalım mı? X artı iki ile x artı beşi şurada çarpalım.
iki x
Şöyle yapalım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen geliyorum. Şöyle bir şey yapalım. Böylece ekranımızda yer açılmış olsun. Şurayı açtım. Şöyle şurada çözebiliriz. Yerimiz olmuş oldu. Ömer Efe alacağı tabletin için iki x artı üç T L ödüyor. Şuradan hemen x artı iki T L'mizi yazarız değil mi?
evet.
Çarpı x artı beş T L.
X artı beş.
Bunları çarpalım. Ne olur?
X kare artı beş x artı iki x artı on.
Bakalım doğruysa helal olsun diyeceğim. Bu işi kaptın demek. X kare artı beş x artı iki x artı on. Bunu iki haftada anlamayan çocuklar var maşallah. Hemen anladın olayı. Bunun da cevabı ne olur? X kare illuminati yaptık. yedi x Şuradan da artı on oldu.
Evet. Sonra peşinatı ekleyeceğiz.
Peşinatı da ekleyelim. Ne ekleyeceğiz? iki x artı
iki x artı üç.
eklediğimiz zaman ne olur?
X kare artı dokuz x artı üç. Denizli.
X kare artı dokuz x artı on üç olmuş olur. Uzun kenarı kısa kenarın iki katı olan üç eş dikdörtgen verilmiş ve K L uzunluğu sekiz x'miş.
O kısa kenara iki diye iki x diyebilirim.
iki x olduğunu gördüm. Burası ne olur?
dört x.
Burası ne olur? iki x. Neden? Çünkü uzun kenarı kısa kenarın iki katıymış. Tam sekiz x'i yakaladık böylece, değil mi?
Evet.
Şurası kaç oldu? dört x oldu yani. Neyi soruyor?
Evet.
Şeklin alanını veren cebir, şeklin alanı kaç birim karedir? dört x ile iki x'i çarparsam buranın alanını bulmuş olurum bir tanesininki. sekiz kare.
sekiz x kare.
üç, üç tane var.
Evet.
yirmi dört x kare yapmış olur. Şimdi bir bölme işleminde böyle sorularda da ne yaparız kardeşim? Bölen. Bölen sayı şuraya yazılır. Bölüm de buraya yazılır. E kalanı da buraya vermiş. E ne yapacağız? Çarpıp toplayacağız. X artı bir ile x artı ikiyi çarpacağız. Sonra sonuçta da toplayacağız. Çarpalım. X artı bir ile x artı ikiyi çarpalım.
X kare artı iki x artı
Helal olsun.
biz.
Kafadan yapabiliyorsun ya bunu. Güzel. X kare. İzleyenler de kafadan yapabilirse çok iyi. Artı iki x artı x artı iki. Ne olur cevabımız? X kare artı üç x artı iki olur değil mi?
Aa, evet.
Bir de şu artanı ekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Artı x eksi bir. Bunun cevabı ne olur? X kare artı dört x artı bir.
dört x artı bir. Ceyhan.
Hangi şıkkın? Ceyhan olmuş olur. Yeni nesil sorumuzla devam edelim. Oku bir soruyu istersen.
Okudum hocam.
Abi ne kadar hızlı okuyorsun ya. Yukarıda verilen birinci torbadaki bilyelerden her renkten en az bir tanesi alınıp boş olan ikinci torbaya atılıyor. Toplar atıldıktan sonra ikinci torbadaki bilyelerden rastgele seçilen bir tanesinin yeşil olma olasılığı, kırmızı olma olasılığı eşit olmakta, siyah olma olasılığı ise en az olmaktadır.
En az.
Yani kırmızıyla kim eşitmiş? Yeşil.
Yeşil.
Siyah olma olasılığı da en az olacakmış. İkinci torbadaki bilye
Yani üç yeşil, üç kırmızı, bir de iki siyah.
bakalım. İkinci torbadaki bilyelerden yeşil, yeşil olan x artı x kare artı bir T L'den, kırmızı olan x artı üç T L'den, siyah olanı iki x eksi bir T L'den satılıyor. Elde edilen gelir en fazla kaçtır? Şimdi kırmızı ile yeşiller eşit olacakmış. Burada zaten kaç tane yeşil var? üç yeşil var.
Üçünü atsak o zaman üç de kırmızı atarız. Siyah da az olacağı için en fazla kaç atabiliriz?
Evet.
Diğerlerinden az olacak. iki tane.
iki.
Buna göre elde edilen gelir ne kadardır diyor.
Çarpıp toplayacağız hocam.
Çarpacağız değil mi her birini?
Evet.
Çarpalım. üç çarp.
X kare artı bir.
Ne olur bunu çarparsak? üç x kare artı artı üç.
üç x kare artı üç.
Diğerine geldik. üç x artı üç liraymış tanesi. Burada yazıyor bakın. Fiyatlar burada yazıyor.
üç x artı dokuz.
Son olarak şunu çarpalım. iki çarpı,
altı x eksi üç.
çok güzel hızlandım.
dört x eksi üç.
dört x eksi kaç olur? üç mü dört mü?
dört x eksi pardon dört.
Evet, burası eksi. Bunu karıştırmayalım. Dağıttığımız zaman
Hocam iki. dört x eksi iki.
dört x eksi iki. Şimdi toplayalım bunların hepsini. üç x kare. Şunları topladım. Artı yedi x.
yedi.
on ikiden de iki çıktı.
on.
on kaldı. Elde edilen gelir en çok kaç T L olur demişiz. üç x kare artı yedi x artı on olur. Bakalım cevap anahtarında var mı?
Denizli.
Denizli'de cevap anahtarı. Hokus pokus yaptık, cevap anahtarı geldi, gördün mü? Belki bu soruda şöyle bir şey desek olur mu? Kırmızı olma olasılığı eşit olmakta iken siyah to-, ikinci torbadan seçilen yeşil olma olasılığı falan demişiz. Belki şu ikinci torbanın satıldığını belirtmemiz gerekir ama anlaşılıyor sanırım soruda.